Talihsizlikler oldu.
Talihsizlik.
İstediğimiz gibi gitmedi.
Evet. Çok soğuk oldu biliyor musun? Şeyden gelen, Balkanlardan gelen soğuk hava dalgasının yanında Rusya'dan gelen, denizin üstünden gelen soğuk hava dalgası birleşti. Tam İstanbul'un göbeğine oturunca o, biz yapamadık. Tam yapamadık. Ay.
Yasin bir denesin, girebiliyor mu?
Deniyordur hala herhalde. AFK odasına girdiği an çekerim ben. Görüyorum şu an AFK odası. Ben de ufak bir ses olan yerde uyuyamam. Işık olan, ses olan. Oo, uykum varsa her türlü uyurum ben ya. Deli gibi uykum varsa hiç umurumda olmaz. Televizyona çık, davul zurna. Yani. Yatma sıkıntısı. Yatma sıkıntısı. <laughs> Neyse, bir şey demeyeceğim. İnan bana daha da kötüleşiyor. Depresyondan kurtulmak istiyor musunuz? O zaman yürüyün arkadaşlar. Yürüyüş depresyona iyi gelir. Hem kilo verirsiniz, hem sağlıklı olur, hem de vücut hareket eder. Eklemleriniz alır.
Ya zayıfsa abi?
Daha da zayıf olursun. Kötü bir şey değil ki. Mesela ben daha da zayıfım. Allah şu koyunu. Ha, tamam, benim o taraftayız çünkü. Rita! Rita, seni seviyorum ben de Rita'cığım. Kutsal Roma olarak. Yürürken nasıl sosyalleşiyorsun ha? Ben yürürken etrafa hiç bakmıyorum. Tamam, etrafı kesiyorum da bakmıyorum ya.
Vay, o da değişik bir şeymiş lan. Dışarı çıkmayıp 2-3 arkadaştan fazlası. Kafa rahat. Kafa rahat.
Spehari.
Kırmızı kim ya?
Coin'ini mu çaldı?
Kırmızı mı? Yapar o ya.
Hı.
Onun yapmayacağı bir şey yok.
Nasıl çaldı? Nerede?
Kesin çalmıştır.
Yok hayır, çalmadım.
Yasin bir yeri koruyor.
Ya siz sıkıntı olursa bak apak var. Buraya bak var. Savun deme var. Bir de saldır deme var. O işaretleri koyarsan anlarız herhalde. Oyundan neden başta bilmem çıkarmıyorsunuz.
Ha,
Çıkarttım. Çıkarttım ben. Çıkartıyorum. En başta çıkartmıyor mu?
çok coin topladım diye bana laf ediyor.
Ha.
Çok gezseymiş toplasaymış değil mi abi?
Ama arkadaşa öyle yüklenmesek daha iyi olmaz mı yani?
Şu adamları bulalım da.
Deniz'e hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Fransız buldum.
Aa, ne yapıyor? Çağa geçmiş, at yerini koymuş hemen şehrin dibine. Koyun topluyor.
Beri topluyor. Koyun kesiyor.
Hmm.
Benim bir tık geç oldu ya.
Geçmeseydin hiç.
Aa, sen buralara girdi miydin ya?
Öyle
Uzun zaman oldu. Bir tanesi adam çıkartalım. Ben yürürken kulaklık müzik kafamızda fazla kaldırmıyorum. Genelde başka ilçeden başka ilçelere gidiyorum. Çok fazla zamanımı almıyor. Hızlıyım. Nerede yaşıyorsun abi? Küçük bir şehir galiba. Ne sinyali o? Ha, şeyi bu Town Center yapmış işte.
Tam center yapmış.
Oo, girememiş.
Bekle bekle, ben çağa geçtim ya. Geleceğim oraya. Remlerle gireriz.
Allah senin belanı vermesin. Sıçtım ağzına senin şimdi. Sıçtım senin ağzına. Kimsin lan sen? Bittin oğlum sen.
Benim karşımda da okçu var. Lol. Ay 93 kişi.
Git dediğiniz yere geleyim.
Biz buradan Fransız'a gireceğiz.
Ben buna da alacağım. Ben de.
Çift TC yaptı o adam da. Kastırmayalım.
Nereye geleyim onu spot at.
Pembeye pembeye. Bak buraya da biz burada aşağıda şurada biriktiriyoruz.
İyi geliyorum oraya.
Ya gözüktük. Tüh.
Atlar gidiyor benim.
Atları keşke bana getirseydin ya.
Da gözüktük ya. O sıkıntı oldu.
Sen bana gel ya. Boş ver, onlar gözükmüş zaten.
Doğru bak. Orduları buraya akıtabilirler şimdi.
Nereye geleyim?
Ya önce abiyle oradan reminiz varsa deneyin.
Rem yok.
Benim remim var. Remim var, yaptım.
Tamam geliyorum.
İki tane yaptım.
Boş ver gidiyorum. Yol değiştirdim.
İnşallah pişman olmayın.
İki tane remim var.
Yasin okçu bas full. Gördüm.
Geldim ben.
Yasin girelim mi?
Yürüyorum ben onu.
Biz giriyoruz şeye. Siz de oradan girin.
Tamam. Ya orduları bölmek zorunda kalacaklar.
Benim adamım kalmadı.
Nasıl ya?
Görünmez oldu.
Hepsini içine koydum. Hepsini içine koydum.
Sen öyle gir, ben arkadan gireyim. Siz bir şey yapamazlar.
Tamam.
Ben şurayı bir açayım biraz.
Şu okçu kulübesine giriyorum ben.
Geliyor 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 geliyor. Geliyorum.
İşçileri çekiyor. Bir şey değil yani. Çıkartayım mı ben adamları?
Atsan iyi olur.
Aha.
Ana şehre dalıyorum ben.
Ben okçuları alıyorum.
Tamam sen okçuları al.
Abi pembe ile mor burada.
Tamam tamam, biz bunu hallediyoruz. Aa, arkamdan geliyor. Şunu alman lazım.
Yasin bana doğru, bana doğru gel.
Bana doğru gelmen lazım. Seni kovalayamam orada. Yani işçilere dal, işçilere. Ben kovalayamıyorum adamı. Sen kaçıyorsun, adam seni. Ulan. Bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl kovalıyorum adam.
İyi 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 böyle iyi iyi. Zaman kaybediyorsun. Zaman kaybettir. Ha şöyle. Vur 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 vur.
Abi katapultlara vuruyorlar. Sen gelsen şurada da vursan yani. Katapultları vurmasınlar. Bak gitti bir tanesi. Tahmin ediyor. Ha, tamam. Ha, dur dur şimdi çekil. Uzaklaş. Okçular geldi burada.
Biz zarar verdik bunlara gene.
Okçular geldi. Biz binasını yıkıyoruz şu an.
Ucuz orduyla pahalı şey kestik. Tam %100 başarılı olmadı ama.
Tamam, okçuları aldım ben.
Şu adamları tıklasa. Bak yine koşturmaya başladım ben ya.
Gelelim mi oraya?
Yeni alırız yani, yıkıldı alan binası yok.
Gelirsek alırız bunu.
Azıcık uzağım ama. Nasıl Town Center'ını yıktınız mı adamı?
Yıktık tabi.
Evet, bir tane şey kaldı.
Ha geldim geldim.
Ana binası.
Gelsin yukarı.
Hiç adam kalmadı. Şu kaldı sadece. Oo, benim açıla gitti.
Sen arkada basmışsındır onu yaparken herhalde.
Yo.
Niye?
Niye?
Unuttum.
Ya.
Gelir misiniz buraya? Gençler. Fil geldi.
Azıcık uzak ya.
Binasını tamir ediyor şu an.
Geri dur abi, geri dur. Bekle azıcık. Fil çünkü senin adamlar kesemez onu.
Fil. Ha evet. Abi binasını tamir etti bu. Filin. Abi fil var, okçu var, park var. Daha ne var burada? Ama kaşınıyorsunuz ya. Üf.
Biz gelene kadar.
Daha ne yapayım ya?
Ha,
Yürü yürü. Tek sefer 5 piyade üretir.
dur dur dur. Abi gitme gitme.
Nereye lan? Bir şey gitmiyor mu ya?
O tamir edemez daha. Bir işçiyle tamir ediyor ya.
Atçı gönderdim.
Ben seni bırakıyorum orada. Geziyorlar benim peşimde. Sayısını azalttım burada. Köşeye çektim ben. Sen onları yaparsın burada.
Amfili
Aldı mı fili?
Fransız.
Ama benim adamlar ölmüş zaten. Yo, hala yaşıyor. Yok, yaşamıyor. Lan şehrin merkezine ne yapıyor? Senin bina dağılacak mı? Vuracak mı? Anlamadım ben.
Deniz çekilirse oradan.
Deniz. Deniz.
O yenileri geldi abi bak. Hayatta tutamazlar.
İşçi basayım biraz.
O kadar sıkışık yapmış ki.
Ne?
Ha bu adam Castle'da bir binası da var bir yerde.
Abi tüm binaları yıkın ya.
Arayın arayın. Binası var bir tane.
Şu bina yapıyor bu.
O değil ya. Ersin burada at. Kaç. Ya kaç kaç, öldürtme onları.
Okçular geldi deli gibi. Bunları ben alabilir miyim? Piyadeyle.
Zor. Şey var mı sende?
Lanx. Lanx mı?
Yok abi şey ya.
Ne?
Zırhlı şey.
Zırhlı ne?
Asker ya hani silahşör.
Tam işte var. Da basıyorum şu an arkada.
Onlardan keser.
Tam basıyorum arkada. Ama biraz zaman alacak.
Ne kadar kalabalık oldu. Geri mi çekildiniz? Adamın her şeyi yıkıldı ama diğerine dalın hemen.
Hı hı.
Açık maviye dalın. Şu tarafa doğru herhalde kuruldu. Ya da diğerine açık mora dalın siz. Çünkü açık mor da buraya geldi. Herhalde savunması altta mı o?
Ben oraya gönderiyorum. Üretim yapıyorum aşağıda. Ya şuraya ordu desteği atar mısın?
İki tane mancınık yaptım. 3 hatta.
Seid bereit, auf Befehl zu laufen.
Ne atayım? Dedi sordu, bir daha sordu. Duymadı galiba.
Destek destek şuraya.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Ama nereye koydu bilmiyoruz ki. Gel bakalım bir şeyler yap.
Was soll getan werden?
Aha ya tamir et.
Neyi tahmin etti?
Arka tarafta.
Bir saniye. Benimkiler çıkıyor ya.
Benim doluyor çünkü şey.
Ben şeye bastım mangını.
Dalayım mı?
Benim ordum bitti orada.
Dalmayayım mı?
Bence geri dur biraz da.
Yapıyor mu bu adam? Siz diğerlerini de aldınız mı? Ha, okçular gel.
Şu an ben pembeyi birazcık şey yapacağım.
Zieht zum Gewehr. Ich lasse das alsdann bauen.
Was soll getan werden? Tue das nun.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Bereit etwas Arbeit. Hitze ist nicht getan. Lasse das alsdann bauen.
Allah kahretmesin ya. Tamam, siz oradan da alıyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Was?
Ben pembeye mi gideyim?
Çıktı adam.
Pembe mi çıktı?
Hı hı.
Oo, tam orduyla geliyordum ya.
<laughs>
Bekledim.
Aa, senin bekleyecek adamlar ya.
Yani seni ki.
Baksana şurada mangonel yaptım. Springard yaptım.
Kardeş çok özür dileriz ya. Yani seni beklemedikleri için.
E, yani.
Was soll getan? Gehöre ziehen, aber
Senin oraya.
tue es dazu. Bereit, etwas Arbeit.
O tam karşındaki de çıktı. Az önce saldırdığımız turuncu vardı, o daha yeni çıktı.
Oo.
Ya olmuyor böyle ya. Ben YouTube.
Güzeldi.
Güzel. Düşüyor muyuz şimdi? Salih burada mı? Salih yok. Zafer.
Kaçtı ki abi en son?
Hiç hatırlamıyorum ki. Dur bakayım, topluma bakayım. Ulan gece yine benden fazla işçi basmış. Of, nasıl basıyor ya?
Abi çift TC ya.
Çift tamam doğru.
Kaç basmışım en son?
112.
Oo.
Çok fazla.
Ha, Yasin gelmiş abi. Afrika adasına.
Demiş. Ha, Discord düzeldi mi? Hemen çağır. Merhaba Yasin.